Sevmiyorum artık seni. Bakmıyorum artık yollarına. Telefon elimde, aramanı da beklemiyorum. Yırttım, attım sana ait ne varsa. Yaktım, savurdum rüzgarla, senden bana ne kaldıysa. Özlemiyorum eskisi gibi. Senli kelimeler sen kadar az. Şimdi benli cümleler var dilimde. Ben kendimi unutmuştum sende. Sendeki her şeyi sevmiştim. Sen bilmesen de. Duruşunu sevmiştim. Gülüşünü sevmiştim. Ne bileyim, her şeyini sevmiştim işte. Ben de unuttum seni. Özlemiyorum işte. Bir tek resmin var senden kalan elimde. Onunla uyuyup uyanıyorum sadece. Dedim ya, sevmiyorum. Sevmiyorum işte. Sevmiyorum işte.